Hoş geldiniz değerli öğrenciler. Şimdiki dersimizde altıncı sınıf sosyal bilgiler birinci ünite ikinci konu olan bizi biz yapan unsurlar üzerinde duracağız. Bu unsurlar nelerdir? Bir bakalım. Dil, din, tarih, mimari, gelenek ve görenekler değerli arkadaşlar. Bunlardan ilki olan din e, unsuru üzerinde duralım. İnancımız biliyorsunuz bütün yaşantımızı etkilemiş, davranışlarımıza, sözlerimize yansımıştır. Örf ve adetlerimizde, konuşma biçimimizde, giyimimizde, aile içi ilişkilerimizden tutun toplumumuzun e, toplumdaki bütün ilişkilerimize varıncaya kadar arkadaşlar her türlü gelenek ve yaşama biçimimizde İslam dininin etkileri görülebilir. Mesela atasözleri ve deyimlerimizde etkisi görülür. Mesela ne diyoruz? Burada farklı örnekler verdik işte. Mesela diyoruz ki doğrunun yardımcısı Allah'tır diyoruz. İşte aldatayım de, diyen aldanır gibi ifadeler ya da işte Allah'a emanet ol, Allah akıl versin, Allah bağışlasın gibi ifadeler değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dilimize yerleşmiştir. Dolayısıyla da bunlar e, dinin bizim dilimiz, dilimiz üzerindeki etkileridir. Peki sosyal faaliyetlerimizdeki etkileri nelerdir? Bir bakalım. Mesela düğün, düğünlerde, onun dışında sünnet düğünlerinde e, ya da işte kederli günlerimiz, hastalık ve ölüm gibi kederli günlerimizde değerli arkadaşlar yine dini motifler taşıyan gelenekler görülür. Bir başkası sosyal ve yardım, e, sosyal yardımlaşma ve dayanışmadaki etkisi değerli arkadaşlar. Günlük hayat içerisinde din bu alanda çok fazla etkiye sahiptir. Mesela çevremizde bulunan yardıma muhtaç kişilere yardım etmek ve destek olmak dinimiz tarafından bize yüklenen bir görevdir biliyorsunuz. Örnek olarak e, zekat toplumdaki sosyal yardımlaşma ve dayanışmaya güzel bir örnektir. İslam dinindeki arkadaşlar zekat olsun, işte infak olsun, bu ibadetler arkadaşlar çeşitli sosyal ve sosyal yardımlaşma ve e, dayanışma örnekleri olarak, örnekleri olarak karşımıza çıkıyor. E, bunlardan bazıları mesela nedir? Komşuluk hakkı ya da işte komşuya değer verme. Yine bunlar da arkadaşlar din, dinle alakalı, dinimizle alakalı günlük hayatımıza yansıyan bazı örneklerdir. Bu konuyla ilgili Peygamberimizin birçok tavsiyesinin de olduğunu görüyoruz değerli arkadaşlar, komşuluk haklarıyla alakalı olarak.
Bir başka e, etkisi değerli arkadaşlar, değerlerimiz üzerindeki etkisi. Dinin değerlerimiz üzerindeki etkisi nelerdir bir bakalım. Sevgi, saygı, doğruluk, merhamet, cesaret, yardımseverlik, sorumluluk, adalet, adaletli olma, vatan ve millet sevgisi gibi değerleri kazanmamızda dinimizin önemli bir etkisi vardır, önemli bir yeri vardır değerli arkadaşlar. Yine değerlerimiz de dinden etkilenmiştir diyoruz. Bir başka unsurumuz dil. Dil kavramı üzerinde duracağız. Dil biliyorsunuz arkadaşlar insanlar ve milletler için çok önemlidir. Neden peki bir bakalım. Bir kere dil bir iletişim aracıdır. Duygu düşüncelerimizi arkadaşlar dilimiz sayesinde ne yaparız? Başka kişilere aktarırız değerli arkadaşlar. Bir başka özellik nedir? Dil aynı zamanda toplumun milli birlik ve beraberliğini sağlamada da önemlidir. Ee, biliyorsunuz aynı dili konuşan insanlar aynı millete mensuptur değil mi? Bu noktadan hareketle e, ne yapar? Toplumsal birlik ve beraberliğimizde dil önemlidir. Ortak dile sahip insanlar aynı toplumun üyesi olduklarını fark edip millet olmanın bilincine ulaşırlar değerli arkadaşlar. Dil geçmişten günümüze bir kültür taşıyıcısı görevi, görevini de üstlenmiştir. Çeşitli e, geleneklerimizi, kültürümüze ait çeşitli örnekler arkadaşlar ne yapıyoruz? E, gelecek kuşaklara, geçmişten günümüze, günümüzden de gelecek kuşaklara taşıyan nedir arkadaşlar? Dilimizdir değerli arkadaşlar. Bunlar nelerdir? Mesela din, tarih, edebiyat, sanat, bilim teknik, müzik. Bunları daha da çoğaltabiliriz değerli arkadaşlar. Bunlar dilimiz sayesinde ne yapılır? Gelecek kuşaklara aktarılır değerli arkadaşlar. Dilimizle ilgili değerli arkadaşlar burada de, e, değinmemiz gereken önemli bir nokta var. Biliyorsunuz son zamanlarda yabancı kelimelerin dilimize girmesi, iş yeri tabelalarında yabancı kelimelerin kullanılması, televizyon, genel ağ, sosyal medya gibi ortamlarda Türkçemizin yanlış ve bozuk kullanılması dilimize zarar vermektedir değerli arkadaşlar. Ee, özellikle sosyal medyada e, cümle kurarken değerli arkadaşlar düzgün cümle kurmaya dikkat edelim. Dilimizin e, gelişimine katkıda bulunalım bu şekilde. Bir diğer unsur değerli arkadaşlar tarihtir. Bizi biz yapan değerlerden. Biliyorsunuz arkadaşlar toplumu oluşturan bireylerin bir araya gelmesini sağlayan milli kültür ve milli kimlik tarihsel bir süreç içerisinde meydana gelir. Yani Türk milletinin örneğin ortaya çıkışı tarihsel süreç içerisinde ortaya çıkıyor. Belli oluyor. E, kültürel değerleri bu süreç içerisinde olgunlaşıyor ve son halini alıyor arkadaşlar ve gelişmeye devam ediyor baktığımız zaman.
Bunun dışında Türk milleti mesela dünya tarihine damgasını vurmuş şanlı bir millettir diyoruz değil mi? Asırlar boyunca üç kıtada güçlü devletler kurduk diyoruz. İşte ayak bastığı her yere barış, adalet ve medeniyet götürmüş, dünya milletlerine örnek olmuş bir millettir diyoruz Türk milleti değil mi? İşte bu arkadaşlar bu özellikler tarihsel süreç içerisinde gelişen özelliklerdir. Bir anda ortaya çıkan özellikler değildir. O yönden tarihle ilgilidir bu anlattığım ifadeler. Bir diğer unsur gelenek ve göreneklerimiz değerli arkadaşlar. Gelenek ve göreneklerimiz bizi biz yapan değerler, e, önemli değerlerden, önemli unsurlardan bir başkasıdır. Nesilden nesile aktarılan gelenek ve göreneklerimize ait milli yiyecekler, giyecekler, el sanatları, düğünler, eğlenceler, spor müsabakaları, yani bize ait olan spor müsabakaları özellikle bütün bunlardan oluşur. Daha da çoğaltılabilir bunlar değerli arkadaşlar. Bu gelenek ve görenekler bizi bir araya getirip toplum olarak ortak duygularda buluşmamızı sağlar. Biliyorsunuz her milletin kendine has gelenekleri vardır. İşte bu kendine has gelenekleri zaten o milleti millet yapıyor. Kendine özgü bir millet yapıyor. Bunu unutmayalım. Gelenek ve göre, göreneklerimizi yaşatmak da bu noktada önemlidir değerli arkadaşlar. Bir diğer unsurumuz mimari. Burada bahsettiğimiz mimari değerli arkadaşlar, kendime, yani Türk mimarisi üzerinden burada gideceğiz konumuz içerisinde. Mimari derken bize ait mimari unsurlardan bahsedeceğiz. Kültürün maddi unsurlarından biridir biliyorsunuz mimari. Şehirler ve konutlar oluşturulurken biliyorsunuz arkadaşlar kendi kültürümüzü yansıtarak ne yapıyoruz? Bunları yapıyoruz, üretiyoruz değerli arkadaşlar. Ee, tabii bu mimari eserlerde insanların inançları, düşünce dünyaları, kültürel yapısı ne yapar? Etkilidir, etkili olur. Böyle oluşturulan şehirler toplumsal birlikteliği destekler. İslam inancının önemli merkezlerinden biri olan cami, şehrin merkezinde yer alırken etrafında medrese, yani günümüzdeki karşılığıyla okul ya da üniversite, şifahane ya da hastane diğer adı, imaret, çarşı, han yani dinlenme yerleri, hamam ve çeşme gibi yapılar yer alır. Bu arkadaşlar geleneksel Türk İslam mimarisinde, şehir mimarisindeki e, eserlerdir bunlar baktığımız zaman. Şehirlerin Türk İslam mimarisinde bir yerleşim şekli vardır. Buna göre hareket edilir değerli arkadaşlar. Bu şehirlerdeki konutlarda bölgede bulunan malzemelerden, yani bu taş olur, ahşap olur, toprak olur, doğaya uygun olarak yapılır.
Ülkemizde mesela bakıyoruz, Safranbolu evleri var Karabük'te ya da Ankara'da Beypazarı evleri var. Çorum'da İskilip, Sakarya'da Taraklı evleri değerli arkadaşlar. Geleneksel Türk mimarisiyle yapılmış e, eserlerle doludur. E, şehirlerimizin bünyesinde de yine arkadaşlar e, tek tük de olsa geleneksel Türk mimarisiyle yapılmış çeşitli yapılar bulunmaktadır diyoruz. E, bu da yine bizi biz yapan unsurlardan, maddi unsurlardan birisidir değerli arkadaşlar. Konumuz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.